Sabri Bey merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
Çok şükür hocam. Sayenizdeyiz.
Estağfurullah. Şimdi Sabri, ben seni bir sene önce tanıdım. Bana müracaat ettin. Geldiğin zaman koltuk altların ve kasıklarını,
Evet hocam. Kalçalarımda.
kalça bölgeni tutan, yıllardır devam eden bir hastalık vardı.
Evet hocam.
Adı Hidradenitis Suppurativa, halk arasında da köpek memesi olunan bir hastalıktı.
Aynen öyle hocam.
O ara bana geldiğinde sigara kullanıyordun.
Evet.
Aşırı kilom vardı.
Evet.
Ve biz konuştuk seninle. Önce koltuk altlarından başladık. Koltuk altlarını yapışık duruyordun, açamıyordun. Koltuk altlarını ameliyat ettik. Daha sonra senin zayıflamanı sağlayalım diye mide küçültme ameliyatına ihtiyaç duyduk.
Aynen öyle hocam.
Onu yaptık. Peşinden zaman geçti, kilo kaybettin, 40 kilo kadar verdin. Sonrasında da işte daha büyük olan kasıklar, kalça bölgelerin, perine dediğimiz böyle genital organların olduğu her yerde iltihaplar olan yerin ameliyatını yaptık.
Aynen öyle. Aynen.
Artık seni taburcu edecek durumdayız. Yaraların gayet iyi, akıntın yok. Bu son yaptığımız ameliyat üzerinden çok zaman geçmedi. Bir aya yakın zaman geçti.
Evet.
Ama koltuk altların bir sene oldu.
Çok iyi durumda.
Artık elini sürebiliyorsun.
Çok rahat hocam.
Hiç kaşıyabiliyorsun bile.
Beyaz gömlek giyebiliyorum hocam.
Beyaz gömlek giyebiliyorsun.
Aynen. Ya da tişört giyebiliyorum.
Evet.
Ya da insan içine çıkabiliyorum hocam en azından.
Tamam. Peki yani birçok hastam oluyor benim. Hastalara ben anlatıyorum ama hani damdan düşme var ya, sen bu hastalığın çok önemli bir örneğisin. Çünkü her yerinde vardı bu.
Evet.
Yılların sorununu geçti. Bana bir süreci bir anlatır mısın? Ne zaman başladı, nasıl oldu, nasıl?
Hocam 6. Ondan sonra internette sürekli araştırıyordum. Siz denk geldiniz.
Hı hı.
Ondan sonra bir gün tam etti. Dedim gidiyorum.
Evet.
Bindim uçağa geldim.
Evet.
Sağ olun siz de bugünlere getirdiniz beni. Geçen sene koltuk altımı yaptınız. Bu sene işte kasıklarla kalçayı yaptınız. Koltuk altımda çok memnunum. Hiçbir akıntı, koku, yeniden çıkan bir baş, hiçbir şey yok. Bu sene de kalçayla kasıkları yaptım.
Evet.
İnşallah oradan da çıkmaz.
İnşallah. Şu anda iyi duruyor.
Yani şu anda çok iyiyim hocam.
Bir aylık bir süreç bekledik.
Oturabiliyorum.
Bir ay sürdü. Tedavi uzun.
Aynen. Yani hiçbir şey yok hocam.
Ama hiçbir iltihap bir şey yok şu anda.
Oturabiliyorum hocam.
Evet. Eskiden oturamazdım.
Oturamıyordum. Oturamıyordum. Baraj kurup oturuyordum ben. Sandalyelerin üzerine tünüyorduk, oturuyorduk.
Evet.
Her zaman bir akıntı, bir koku her zaman vardı.
Evet.
Yani yanımızda pansuman aletleriyle geziyorduk.
Evet.
Ha, tedavi süreci uzun bir süreç ama yani 5-6 yıldan beri çeken bir hasta olarak yani denize gidemiyordum.
Evet.
Arkadaşlarımla bir yere gidip uzunca vakit geçiremiyordum. Uzun yolculuk yapma şansım yoktu.
Evet.
Uzun yola gidemiyordum. Otobüslerde ya da arabada uzun süre oturamıyordum.
Evet.
Sancısından, o kokusundan, o iltihabından yılıyordum artık.
Evet.
Bir arkadaşımın evine gittim, ak beyaz koltukta oturdum bir gün. Yani koltuğa lekesi çıktı.
Hmm.
Akıntının. Yani bu tip şeylerden kurtulmak, bu tip şeyleri de atlatmak çok zor.
Evet.
Allah'a çok şükür biz atlattık, kurtardık. O kadar ameliyat oldum, bir ay oldum, ben oturabiliyorum şu anda. Çok önemli bir şey bu.
Evet. Evet.
Benim için çok önemli bir şey. Ben muhasebecilik yapıyorum. Oturamıyordum ya. Bağdaş kuruyordum ya da şekilden şekle gidiyordum otururken.
Evet. Peki onun zararı da olabilir.
Ve bitiriyor. İnsan vücudunu bitiriyor.
Evet. Ameliyattan sonra gerek koltuk altında gerek kasıklardan sonra tabii bir süre sıkı takip gerekiyor.
Tabii ki.
Normal hastalara göre yara iyileşmesi biraz daha uzun.
Çürük olduğu için çürümüş durumda etleri.
Çürümüş durumdaydı etler. Evet, biraz uzun sürüyor.
Biraz uzun sürüyor ama sonucu çok iyi.
Sonucu çok iyi.
Çok iyi. Ben koltuk altlarımı yaptım. İşte 70 gün falan pansuman sürdüm.
Evet, 2 ay kadar pansuman sürüyor.
Ondan sonra 2 ay sürdü. Pansumana gittim geldim. Çok iyiyim şu anda. Herhangi bir sıkıntım yok.
Evet.
Koltuk altlarımda gerçekten hiçbir sıkıntım yok. Onlarımı açıp kapatıyorum. Ya beyaz gömlek giyiyorum, beyaz tişört giyiyorum.
Evet.
Bir arkadaşım yanına giderken yanımda yedek bir şey götürme ihtiyacı duymuyorum.
Evet artık. Bunu yaşadığın için.
Yani aynen öyle.
Şimdi alt bölgeleri de yaptık. Onlarda da aynısı olacak. Yani biraz daha sürecimiz var.
Aynen öyle.
Pansuman sürecimiz. O geçtikten sonra.
Pansuman süreciniz olacak, illa ki olacak. Özellikle kantron yağı.
Evet.
Sizin tavsiyeniz üzerine kantron yağını kullandım ben.
Evet. Yaralar çünkü iyileşti, artık kurumasın diye onu kullanıyoruz.
Yaralarım aynen öyle. Onu kullandım. Rif kullandım.
Evet.
Pansuman sürecince Rif'le kantron yağı kullandım ve çok iyi geldi.
Tabii bunların hepsi ameliyattan sonra.
Tabii ki, tabii ki.
Ameliyattan önce kullanmanın çok bir faydası olmuyor tabii çünkü akıyor.
Hiçbir faydası yok.
Evet.
Bildiğiniz patates tarlası gibi hocam. Yani sürekli bir akıntı var, sürekli bir koku var insanın vücudunda.
Evet.
Sürekli. Yani bir yere gidip oturamıyorsunuz, sosyal yaşantınız kalmıyor. Bir saatten fazla bir yerde duramıyorsunuz. Akıntı geliyor hemen.
Evet.
Durmuyor akıntı. İnsan çok rahatsız ediyor. Giydiğiniz pantolondan tutun tişörte kadar yani kıyafetlerinizle yani her gün günde en az 2 kere 3 kere duş almak zorundasınız. Yaz kış.
Evet.
Hele bir de kışın çok daha kötü.
Zor oluyor tabii.
Çok daha zor oluyor o kazakların içinde falan.
İnşallah bundan sonra olmayacak. Zaten bir yıl oldu, koltuk üst tarafınla ilgili hiçbir problemin kalmadı, rahatsın.
İnşallah olacak hocam. Hiçbir problem yok. Kalmadı.
Alt tarafta
İşte kasıklarımda bu sene inşallah denize gideceğim hocam.
<laughs> yıllardan sonra ilk defa denize gitmeyi istiyorum.
Aynen denize gideceğim. Niye denize gidemiyordum hocam?
Evet. Dün benden izin aldın.
Gidemiyordum.
Denize gidebilecek mi? Gideceksin tabii Sabri, gidebilirsin.
Aynen. Yani şu yaralarım geçsin en kısa zamanda denize gideceğim. Ben denize girmedim dedim hocam. 5 yıldan beri gidiyorum.
Sabri bir 10 güne kadar denize girebilirsin, rahat ol. 10 güne 15 güne kadar denize girebilirsin.
İnşallah hocam. İnşallah hocam. Bayramdan sonra inşallah denize.
Denizden resim at bize.
İnşallah hocam.
<laughs> Tamam. Geçmiş olsun Sabri.
Allah razı olsun hocam. Ben sizden çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Yani ilginize, alakanıza, yaptığınız hizmete çok teşekkür ederim hocam.
Estağfurullah. O bizim görevimiz ama çok bilinen bir hastalık değil. Tanı konulması zor.
Aynen öyle.
Hemen bir şey başladığı zaman insanlar bana mesela hastalarım geldiği zaman sordukları şeylerden biri şu. Ya ben işte 5 senedir böyle geziyorum, tam tanı konulamıyor. Tanı konulduktan sonra da işte tedaviyi hızlı uygulamak lazım.
Yani ancak yapabilirim.
Bana gerçekten gerçekten muayenehaneye gelenler de ya işte biz okuduk, benzettik, geldik, siz diyorsunuz ki baktınız bu köpek memesi dediniz. Gitmiş adam sonra bir de Allah Allah gerçekten bu 5 senedir bana bunu söyleyen olmadı diyen çok hasta oluyor.
Yani çok bilinen bir hastalık değil, nadir bulunan bir hastalık.
Ama hastalar ameliyattan korkuyor. Korkuyor.
Yani bu şey gibi bir şey.
Ama çekmeye değer mi?
Yani bu hayata geri dönüyorsun.
Sen çok ağır bir hastaydın. Bazıları var sadece koltuk altı yaptığımız hastalar var. Koltuk altını yapıyoruz, gidiyoruz, bitiyor yani kısa zamanda.
Vallahi yaşamaya döneceğim.
Yaşama yeniden döneceksin.
Aynen öyle. Ben 5 yıldan beri yaşayamıyorum. Yani hiçbir sosyal aktivitem, oturmam, kalkmam, hiçbir şeyim yoktu ya.
Evet.
Ben yaşamaya tekrar geri dönmeyi iyi istiyordum ve oldu inşallah.
Evet. İnşallah, inşallah.
Yani çektiğim eziyete değecek ve değdi.
Geçmiş olsun. Değil, evet.
Şu anda bile değil. Şu anda bile şu oturmam bile büyük bir benim için şans.
Evet.
Şu oturmam. Yani eskiden oturamazdım. Bağdaş kururdum. Ayağımı altıma alırdım. Sünger bulur koyardım. Yani sürekli bir rahatsızlık, sürekli bir hastalık hali.
Evet.
Ama inşallah bundan sonra olmayacak.
İnşallah. İnşallah.
Hocam çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum. Bir önemli nokta da şu. Mesela bu hastalık sende varken ara ara ateşlenirdin. Ağrının yanında ara ara ateşin oluyordu değil mi?
Çok, çok o iltihap birikirdi böyle şişerdi patlamadan önce.
İltihaptan dolayı. Aha.
2 gün, 3 gün yatak, döşek yatardım, hiç kalkamazdım, kafamı kaldıramazdım.
Ama ameliyatı yaptık kaç gündür hiç ne ateşin var ne bir şeyin var.
Hiçbir sıkıntım yok.
Ameliyat olmana rağmen.
Hiçbir sıkıntım yok. Hiçbir sıkıntım yok. Hiçbir sıkıntım yok.
Evet.
Yani ameliyat süreci biraz ağır bir süreç ama hastalık kadar, bu hastalık kadar ağır değil.
Evet. Sabır gerekiyor. Evet.
Yani bunu çeken bilir.
Evet. Peki şöyle diyebilir misin? Hani o yumrular oldu, şişti, ateşlendin, ağrın oldu ya.
Evet.
O dönem mi ameliyat oldun, ameliyatın ağrısı mı?
Ameliyat ağrısı ya. Ameliyat ağrısı, ameliyat ağrısı.
Onu tercih edersin yani.
Ne var ki ameliyat ağrısında?
Ötekinin yanında.
Tabii ki. Kara merhem verirlerdi. Kara merhem sür patlasın diye. Acile giderdim.
Evet.
Hocam burası şişti. Derdiler ki yani bunu yapacak hiçbir şey yok. Kara merhem veririz. Süreceksin geçecek, patlayacak.
Hı hı.
Kara merhem sürerdim, patlardı. Her taraf batırırdı. Kova kova iltihap bakardı vücudumda.
Anladım.
Onun sancısı en az 3 gün sürerdi. En az. 3 gün, 4 gün sürerdi.
Yani şunu diyorsun, o aktif olduğu dönem yerine birkaç tane ameliyat oluyor.
Yani ameliyat olup bitsin yani gitsin yani. Bu ömür boyu çekilecek bir dert değil bu yani. Bir kere de bitirecek.
Evet.
Bunu çeken iyi biliyor.
Tamam.
Bunu çeken iyi biliyor. Yani bir de şöyle bir şey var. Ben baştan bu önlemleri alıp gelemedim.
Evet.
Baştan bu önlemleri alıp gelseydim bu kadar daha sıkıntı yaşamazdım. Bu kadar ağır ameliyatlara belki gerek kalmayacaktı.
Evet. Tabii daha erken olsaydı. Sen geldiğinde biliyorsun.
Yani çok fazlaydım hocam ben. Benim her tarafım.
Kalçaların tamamı, genital bölgenin tamamı, koltuk altının tamamı, koca koca şeyler.
Yani her taraf. Yani koca koca yani.
Pırıl pırılsın şimdi, çok iyi.
Koltuğun altından şu elden büyük yere gitti hocam.
Evet, evet, evet.
Koltuğun altından yani ben yaşadığımı bilirim.
Şu anda yaşamaya başladım.
Elinden büyük bir yara vardı koltuğun altında.
Aynen öyle. Şöyle elimden büyük yara vardı.
Evet.
Her tarafından iltihap akıyordu artık. Şey geçmiş o yumru olmuyordu artık. Her taraf delik deşik olduğu için her yerden akıyordu iltihap. Sürekli iltihap akıyordu.
Evet.
Yumru gibi olup şişmiyordu artık.
Evet.
Sürekli akıyordu.
Evet. Şimdi elini sür istediğin kadar.
Aynen öyle.
Evet.